Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Unification, milyar dolarlık pazara erişmek için bu yeni projeyle büyük fayda sağlıyor. S H I B sıfır virgül sıfır bir dolara ulaşabilir mi? Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelen Shiba haberlerini, yorum ve analizleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Birleştirme için FUND doğrulayıcısının operatörü, Shiba Inu topluluğunun çeşitli borsalar aracılığıyla FUND belirteçleri satın alarak nasıl katılabileceğini açıkladı. Shiba topluluğu, neredeyse üretime hazır olan Katman iki ölçeklenebilirlik platformu Shibarium'un lansmanını heyecanla bekliyor. Shiba Inu, S H I B ekosistemi, Unification boru hattında ileriye dönük ilginç planlar önerdiğinden daha fazla fayda sağlamaya hazırlanıyor. on altı Şubat Perşembe günü bir Twitter ileti dizisinde, Unification için FUND doğrulayıcısının operatörü Ringoishi Toitsu, blockchain aracı sağlayıcısının Ethereum blockchain ağında FUND için bir sıvı staking türevi, L S D, oluşturmaya yönelik planlarını paylaştı. Big Boss Capital doğrulayıcısının operatörü Samuel McCulloch, tüm teklifi yazdı ve burada L S D'nin Frac'ın yeni ikili token modelini kullanacağını ve böylece kullanıcıların Ethereum staking ödülleri ve likidite havuzu getirisi kazanmasına izin vereceğini kaydetti. Bu ayrıca bir eğri likidite havuzuyla birlikte iki itonun oluşturulmasını gerektirecektir. Funda sabitlenen ilk token AFUND, önerilen AFUND fund havuzunda likidite sağlama karşılığında ödül kazanmak için kullanılacaktır. İkinci token FUND, kullanıcılar staking kasasına AFUND yatırdığında ve böylece staking ödülleri tahakkuk ettiğinde alınacaktır. Başka bir açıklamada Toitsu, fonun halihazırda D A O oylama gücünün yüzde otuz üç ünü aldığını ve yüzde doksan sekiz sekizlik şaşırtıcı bir oylamanın lehte oy kullandığını ekledi. Oylama devam ediyor, ancak şimdiye kadar D A O'nun yüzde otuz üç, Ü yirmi üç, iki, yirmi üç, yedi, elli üç S T itibarıyla yüzde doksan sekiz virgül sekiz evet oyu verdi, diye yazdı. Shiba Inu topluluğu nasıl yarar sağlar? Piyasadaki lansmanlar gibi ve ne zaman, Shiba Inu topluluğu üyeleri Uniswap, Poloniex, Bitfore ve M E X Global'den FUND belirteçleri satın alarak katılabilir. Toitsu, FUND belirtecinin şu anda ShibaSwap'te mevcut olmadığını, ancak Shiba Inu'nun Layer iki ölçeklenebilirlik platformu Shibarium'da çalışacak olan gelecek ShibaSwap V iki sürümünde mevcut olacağını belirtti. İlginç bir şekilde, birleştirme ekibi, Katman iki ölçeklenebilirlik platformu Shibarium'un inşasından sorumlu olacak. Daha önce on dört Şubat'ta planlanan Shibarium lansmanı hakkında çok fazla vızıltı var. Ancak, protokol için güvenli fiyat akışları sağlamayı amaçlayan Oracle of Oracles üzerindeki geliştirme çalışmaları nedeniyle lansman ertelendi.
Shiba Inu'nun takma adlı lider geliştiricisi Shytoshi Kusama kısa süre önce Shibarium'un piyasaya sürülmeye hazır olduğunu belirtti. Ancak, yalnızca baş geliştirici arkadaşı Kaal Dhairyan'ın babasının yasını tutması bittikten sonra başlayacaklarını da sözlerine ekledi. Shytoshi Kusama, Layer iki platformunun temel değerlerinden bazılarını detaylandırırken, insanları Shibarium hakkında eğitme çabalarına öncülük edeceğini söyledi. Shibarium ile bizi ezen sistemlerden uzaklaşabilir ve tüm becerilerimiz, deneyimlerimiz ve ortak bir vizyonla daha iyi bir dünya yaratmak için birlikte çalışabiliriz, diye yazdı. Memecoin Shiba Inu, S H I B, şimdiye kadar iki bin yirmi üç kripto piyasası toparlanmasına katıldı. Şu anda S H I B, sıfır virgül sıfır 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 bin üç yüz yirmi bir dolar fiyat ve yedi virgül iki milyar dolar piyasa değerinden işlem görüyor. S H I B fiyatı şimdiden yılbaşından bu yana yüzde ellinin üzerinde kazançla işlem görüyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.